Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Fransız medyasında Akıncı TİHA şaşkınlığı nasıl bu kadar hızlı oldu? Değerli izleyenler, Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest, Fransa basınında gündem oldu. Fransız yayın kuruluşu France yirmi dört, Teknofest'te sergilenen Akıncı TİHA karşısında şaşkınlığını gizleyemedi. Ve şaşırtıcı olan şey bu cihazların nasıl hızlı geliştirildiği. Türkiye, askeri teçhizatta tam bağımsızlığı hedefliyor ifadelerini kullandı. Milyonlarca kişinin ziyaret ettiği Türkiye'nin ve dünyanın en kapsamlı havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te Fransız yayın kuruluşu France yirmi dördün ana haber bülteninde yer verildi. Ana haber sunucusunun muhabirlerimiz Türk askeri endüstrisinin yeni gözbebeği İHA'lara erişme fırsatı yakaladı sözleriyle başlayan haberde, festival alandaki coşkuya yer verildikten sonra Bayraktar T B iki SİHA ve Akıncı TİHA üzerinde duruldu. Baykar'ın ürettiği İHA ve TİHA'nın ilgi gördüğüne dikkat çeken Fransızlar, haberde Türkiye'nin sahip olduğu bu teknolojiler karşısındaki şaşkınlığını gizleyemeyerek şu ifadelere yer verdi. Libya ve Azerbaycan'daki başarıyla birlikte Bayraktar T B iki SİHA, Türk savunma sanayisinin amiral gemisi haline geldi. Gözlemcileri şaşırtan şey bu cihazların nasıl bu kadar hızlı şekilde geliştirildiği. Akıncı henüz iki yıl önce prototip halindeydi. Türkiye askeri teçhizatta tam bağımsızlığı hedefliyor.